İzmir'de su sorunu da yaşanıyor. İzmir'de su kesintisi var ama İzmir'deki su kesintisi kime yaradı derseniz Yaşar ailesine yaradı. Niye mi bunu söylüyorum? Çünkü bu şirkete ait İzmir merkezli Pınarsu diye bir şirket var. Bu da borsada halka açık tek su şirketi. Bu yüzden piyasa değeri, her şeyi takip edilebiliyor. İzmir'de su krizi başladığında, yani bir ay öncesinden haberler yapılmaya başlandıktan sonra Pınarsu'nun değeri %110 arttı bugüne kadar. Daha bugün gelmeden önce baktığımızda %10 sadece günlük artışı vardı. Yani 1.8 milyar lira olan şirket değeri bugünlerde 4 milyar liraya yaklaştı. 3.9 milyarı geçti, 4 milyar liraya yaklaştı. Burada İzmir'de su krizinin kazananı Yaşar ailesi ve Yaşar Holding oldu. Tabii sadece onlar değil, tüm damacana suyu üreten firmalar oldu İzmir'de satış yapan. Çünkü satışları arttı. İnsanlar mecburen daha çok damacana yöneldi. Ama dediğimiz gibi bunun sonuçlarını borsada hisseleri halka açık işlem gördüğü için takip edebiliyoruz. Pınarsu'nun değeri 1.8 milyar liradan dediğim gibi 4 milyar liraya çıktı. Ne diyelim, biz sıkıntıyı biz çekiyoruz. <laughs> Sefasını başkaları mı sürüyor ya da sürenler gene belli başlı isimler mi oluyor? Kamuoyu değerlendirebilir.